Evet, birkaç haftadır evlenecek kızlara nasihatlar ediyorduk. Tabii kızlara nasihat olunca erkeklere de nasihat olmuş oluyor bu. Nasıl olmamız lazım? Nasıl bir eş, nasıl bir koca olmamız lazım? Onu da anlamış oluyoruz. Kızlarımız varsa onları nasıl insanlara vermemiz lazım? İnşallah bunun üzerine konuşuyorduk. 11. maddeye gelmişiz. Toplam 19 madde okuyacağız. La tetezevveci raculen la yu'inuka ala ta'atillah. Allah'a ibadette, Allah'a itaatte sana yardım etmeyen, yardımcı olmayan adamla evlenme. İbadette yardımcı olacak. Yani Müslümanın evindeki mutluluk vesilelerinin en büyüğü budur. Ahiret dayanışması. Tabii erkek hanımına yardımcı olduğu gibi hanım da erkeğine yardımcı olacak. Nerede? Nafilelerde, değil mi? Nafile ibadetlerde, bir takım zikirlerde, işte bir takım hayru hasenatta. Hanım bak şöyle bir hayır var. Biz de yapalım mı? Durumu varsa hanımın. Veya işte hanım ya geçen bir zikir duydum. Ne kadar sevabı varmış ya. Bunu çekersen böyle böyle faziletleri varmış. Hanım şöyle bir nafile namaz duydum ya. Oo, ne faziletleri varmış ya. Bugüne kadar kaçırmışız. Hanım oruç ya, oruç varmış oruç. Biz unuttuk, Ramazan'dan Ramazan'a oruç tutuyoruz ya. Şu sıcak günlerde bir oruç tutalım Allah için. Bir susuzluğu çekelim be. Diyor muyuz hiç hanımıza? Böyle diyen var mı hanımına? Ya da hanımlarımız bize böyle bir şey diyor mu? Bizi böyle bir hayra teşvik ediyor mu hanımlarımız, değil mi? Ha, Müslümanın evinde huzur olması için bunların olması lazım. Derdin ahiret olması lazım ya. Dert ahiret olmayınca Müslümanın evinde bile huzur olmuyor maalesef. Ondan sonra hırgür çıkıyor, kavgalar, dövüşler, can sıkıntıları, şunlar, bunlar. Bu sefer hadi buyur bakalım çık işin içinden çıkabiliyorsan. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki فَالدُّنْيَا مَتَاعٌ. Dünya kendisinden istifade edilen bir şeydir. Ve hayru metâ'ihâ ezzevcetus saliha. Dünyada kendisinden faydalanılabilecek en hayırlı şey saliha bir eştir. Saliha bir hanımdır. Seni tutacak. Hadi ahirete gidiyoruz diyecek. Ya herkesin arabası var, sen de bir araba alsan bak zorlanıyoruz, şöyle oluyoruz böyle. Değil. Ya bir ev alamadık, başımızı sokacak bir yere giremedik. Değil.
Efendi, ahireti kazanalım ya. Ne yapalım? Ne ibadet yapalım? Ne zikir çekelim? Ne hayır yapalım? Nasıl kazansak şu ahireti? Hadi otur bir düşünelim bakalım. Hanım nasıl olacak bu iş? Ya da canım nasıl olacak bu iş? Hanımsa kocasına, ya efendi nasıl olacak bu iş? Kazanabileceğiz mi bu ahireti? Kazanamayacağız mı? Biraz düşünelim, biraz hal çare bakalım şu işe. Hiç evimizde böyle muhabbetler oluyor mu?
Reklamlarda.
He?
Reklamlarda.
Yani Allah Celle Celaluhu evlerimize böyle bir huzur nasip etsin. Bundan başkasında huzur yok. O yüzden huzur yok. Gelip geçici huzur birkaç saat. Aa, keyfimiz 2 saat sonra hırgür çıkmış yine. Kavgalar, dövüşler devam ediyor.